Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Yine haritada yer bulmaca oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Şöyle başlayalım bakalım. Evet, ilk yerimiz böyle bir yer. Bu arada rakip İngiliz herhalde. Burası da İngiltere'ye benziyor aslında. Şöyle inceleyelim. Bakalım. Otobüs durağı. Buraya ben nere desek ki? Şöyle İsveç'i işaretledim. Danimarka'ymış. Rakip de İsveç'i işaretledi ama biz yaklaştığımız için onun puanı düştü. Şöyle yine bir sokaktayız. Otobüs durağı. Şu bayrak mı? Kırmızı bayrak. Şurada ne yazıyor? İlerleyelim bakalım. Burası ormanlık alan. Şu aşağıdaki yola gidebiliyor muyuz? Buradan ilerleyelim. Şöyle şurada bir deniz var. Burayı nere diyebiliriz? Rakip de geç işaretliyor. Süremiz var. Bu tarafa gidelim. Ne yazıyor burada? El Koske. Şuralarda bir şey var mı? Demin bir okul gibi bir yer görmüştüm aslında ama. Burasıydı. Okul değil gerçi ama.
Burayı ne desek ki? Güney Amerika mı desek? Süre bitiyor. Finlandiya diyeceğim. Finlandiya'ymış aslında ama ben Finlandiya diyemedim. Rusya'yı işaretlemişim. Ama rakibin puanı düştü. Evet, muhtemelen burası Güney Amerika'da bir yer. Ya da Afrika'da olabilir. Bilemedim şu an. Şöyle bir bakalım. Ne yazıyor ki burada? Ben hızlıca işaretleyeceğim ya. Nereyi desek? Angola. Rakip Nijerya işaretledi. Neresiymiş? Vietnam mı? Kambodya'ymış. Şöyle dolar işareti var. Buraya ben Güney Amerika'dan bir yeri diyeceğim. Ama nereye desek? Bakalım. Botika. Şöyle yazıya bakalım. Tavukçu varmış. İşaretleyelim ya. Buradan Venezuela'yı işaretleyeceğim. Peru'ymuş. Biz yaklaştığımız için rakibin puanı düştü. Rakip nereye işaretlemiş? Portekiz.
Şöyle yeni yerimiz. Rakip işaretledi. Indian mı? Nereye ki bura? Nereye işaretleyeceğim? Şöyle işaretledim. Ben yaklaştım. Yine Portekiz'miş. Başlar başlamaz diyecektim aslında. Burası Portekiz'e benziyor ama sonradan vazgeçmiştim. Burası İsviçre diyeceğim ya. Şöyle direkt. Finlandiya'ymış o da ama bayağı yaklaştığımız için aldık. İlk rakibimizi yendik. Şöyle hemen ikinci maçımıza geçelim. Şöyle başladık. Rakibin bayrağı bu arada Finlandiya bayrağı mı? Şurada bir yazılar var ama yaklaşınca gidiyor. Evet, şimdi oldu. Ne yazıyor orada? Bilmiyorum. Şuradan bir çıkabilirsek. Rakip işaretledi. Almanya'yı işaretleyeceğim. Burası nereydi? İsveç miydi? Rakibin puanı düştü, olsun. Rakip de Almanya'yı işaretledi. Zürih, Basel. Neredeydi onlar? Norveç'te miydi? Hatırlamıyorum nerede olduklarını. Rakip işaretledi.
Almanya'ydı sanırım ya. Değilmiş. Neresi? Ben yaklaştım, yine olsun. Her yerde çocuk var. Okuldan çıkmışlar. Oraya Güney Amerika'dan yine bir yer diyelim. Nere olabilir? Ekvator diyeceğim. Rakibi bekliyoruz bakalım. Rakip Moğolistan'ı mı işaretledi? Nereymiş bu arada? Senegal mi? Evet, burası. Bilmiyorum. Belçika olabilir mi ki? Belçika diyeceğim ben ya. Bilemedim nere olduğunu. Belçika nerede? Evet, Belçika'ymış. Rakip İngiltere işaretledi. Hemen bakalım. Bura nere olabilir? Şuradan gidiyor mu, gitmiyor mu? Bu tarafa gidelim. Burası da yine Güney Amerika ülkesi ya. Venezuela'yı işaretledim yine. Meksika'ymış. Ben yaklaştım.
Buraya yine ben Ukrayna-Rusya arası diyeceğim. Umarım doğru demişimdir. Kırgızistan'mış. Biz yaklaştık yine. Burası nere? Ne yazıyor burada? Almanya mı desek acaba? Almanya işaretledim. Bence Almanya burası. Avusturya'ymış. Yine biz yaklaştık. Olsun. Rakip de Almanya işaretledi. Bayağı da yakın. Buraya nereyi diyebiliriz? Şöyle bir tabela yok mu? Şehir ismi olur. Otobüs var. İngiltere mi desek ki? İngiltere işaretledim. Rakip de öyle yaptı. Nereymiş? Yeni Zelanda. İkimiz de puan alamadık. Buraya İsviçre'yi işaretleyeceğim hızlıca. Rakip de muhtemelen burada bir yer işaretler ama Ben kazandım. Neresiymiş? Slovenya. Rakip nereye işaretledi? Afrika'dan bir yer işaretlemiştim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.